Şimdi e, yayını başlatmadan önce bir sorun var. Sizce biz bu banları kaldırarak iyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Kürşat, Kürşat nerede diye bir soru gelmiş.
Bize mi soruyor?
<laughs>
Ee, kötü yaptınız iyi.
Kötü.
Şimdi kötü diyenler banlanmayanlar, iyi diyenler de banlananlar. Bu sorunun cevabı bu şekilde çıkıyor yani. Başka türlü anlayamazsın.
Evet.
Yarrağı yedin. Niye oğlum? E, Allah şükür elim kolum tutuyor amına koyayım. Ekibim de var. Bir tuşa basar tekrar banlar yani. İnternet hızın kaç? dokuz yüz altmış megabit alıyorum hocam. Download.
Hey maşallah.
Vay vay vay.
bin megabit de binin hepsini vermiyor.
Bine,
dokuz yüz altmış veriyor.
Kırktan kesik atıyor.
bine elli idi değil mi?
Aynen öyle. Kötü mü? Ya siktir git yarrağın oğlu. Kötüymüş. Sanki bana Elon Musk'ın yan komşusu sikim Starlink'ten direkt uyduyla internet alıyorsun.
<laughs>
Kötüyü kaç alıyorsun amına koydum? dokuz yüz altmış megabit alıyorum diyorum eve giren amına koyayım ya.
Ba Ban kaldırmayı dedi galiba o kötüyü ama sen bilirsin ya.
Or
Hey hey. Aile var, ne biçim konuşuyorsun
<laughs>
<chuckles>
yarra?
ya şu donate'leri piç ediyorsunuz ya ekip kere ta amınıza bacağımı sokasım geliyor biliyorsunuz mu?
Ne?
Tam güldük
Yani.
Adam o kadar güzel yere donate'i saldı ki amına koyayım.
işte komik şeye.
Yarrak gibi.
Ona güldük ona.
Ya siktir.
Ona güldük.
Abi biz de ban yiyelim o zaman, zaten açıyorum. Kardeşim bu saatten sonra bana açanın götüne koyayım. Bitti. Açıldı bitti. Yaşandı bitti saygısızca. Ne güzel dayak yeme aylık ödeme ne kadar oluyor abi, cevaplarsan sevinirim. yedi yüz T L bro.
Oha.
Umur nerede diye bir soru gelmiş.
Hı.
<chuckles>
Biz de yedik aynen aynen. Neyi yediniz amına koyayım ya? Oğlum biz ne zaman toplu bana açtık ki? Bir bu işte. Başka oldu mu böyle bir şey?
Hiç. Dile'de <unintelligible>
Yok olmadı.
Discord'dakileri bahsediyorlar galiba.
Ha Discord'dakiler kafasını alırsınız. Discord'un huzurunu kaçırmaya kimseye izin vermem.
Discord.
Discord'un ortamı güzel. Ben neredeyim abi? Zamanında ama yani şu an değil. Ama bak yanlış bir tuşa basmadım. DLive'da da olmuştu. Onu zorlanmıştık ya. Banları açın. Herkes izlesin <laughs> diye. Orada sözleşmeli yayıncı olunca orada bazı emirler gelebiliyordu yani. Sen neredesin abi? Beyler bu böyle uzar gider, haberiniz olsun yani, ben size söyleyeyim. Murat, abi Murat nasıl? İyi Murat'ı getirsen abi. Oğlum Murat uyuyor amına koydum. Bu çocuk bir yaşında ya. Bir yaşında insanlar uyuyor. Twitch özette kim birinci? Twitch özeti canlı yayınında veren herhangi bir yayıncı arkadaşım oldu mu?
Ben görmedim ama bir şey olmaz muhtemelen.
Hmm.
Ben de görmedim.
Abi ben ben gösterdim, ben ban yemedim.
Ya salak.
Paylaşılıyor çünkü yani paylaşılsın diye onlar.
Tamam da.
Orospu çocuğu on beş izleniyor.
Yani
Ben yemedim diyor.
He ben orospu çocuğu seni.
sonuçta aman okuyayım on beş lira porno için ban yemeyeyim o zaman amına koyayım.
Ne zaman gösterdin?
Dene o zaman.
Ne zaman
Dene o zaman.
Sinco göstermiş abi, verelim.
gösterdin?
Sinco, Eray, Hasan abi.
Eray de göstermiş abi. Öyle yazıyordu.
Ya da chat sıkıyor abi.
Ama Sinco ban yemiş.
<chuckles>
Nasıl Sinco ban yemiş amına koyayım.
<chuckles> Şaka şaka. Aç kral.
Bu arada özete şaşıracaksınız.
Aç abi aç. Harbi mi?
Ben şaşırdım çünkü.
Acaba beklediğim kanallardan bir tanesi var mı?
Ben de şaşırdım bu arada.
Yok. Yayıncı arkadaşlar, iki bin yirmi üç senesinin iki ayında maalesef belirli şartlardan yayın yapamadık. Buna rağmen toplam iki buçuk milyon saat izlenmişiz.
Ey maşallah be. Üf.
iki buçuk milyon saat izlenmiş kanal. Ve bunu sadece yüz altmış yayında yapmışız.
Az açmışsın ha, yüz altmış ne amına.
Orospu çocuğu, babam öldü, deprem oldu. Yayın mı yapabildik?
Çok aksilikler oldu, çok çok.
dokuz ayda dokuz ayda yüz altmış yayın ama öyle düşün.
Tamam. Nasıl dokuz ayda salak?
Ne izliyorsun lan?
Kaç ayda?
Porno mu izliyorsun lan?
Oğlum deprem olduğunda kaç ay yayın açmadık biz?
Oğlum
Ocağın
Bir ay
manyak.
ortasına geldik.
açmadık.
En az.
Ha, yayın açmadık.
E,
Toplam iki ay yok muydun işte? iki ay değil miydi?
e tamam zaten ocağın yirmi birinde geldim. Ocağı da sayma. E bu Aralık'ta paylaşıldı. Aralık'ı da sayma.
Kral çok iyisin.
on ay.
yüz altmış yayın çok iyi, hadi bakalım.
Oğlum
Toplamda altmış yedi bin klip yapmışsınız. İnternet problemleri, ıvırlar zıvırlar neler yaşadık oğlum. altmış yedi bin klip almışsınız. Mesainizi sikeyim sizin ya. altmış yedi bin kere. Ee, en çok izlenen yayınımız yirmi dört bin olmuş. Çete toplamda beş... Ananı sikeyim, kaç milyon bu? beş milyon yüz altmış yedi bin ee, sohbet mesajı göndermişsiniz.
Milyar sen bin sen.
En çok yayın yaptığımız chatting <laughs> F M
<chuckles>
<chuckles>
e, C S
Valorant yok.
G T A Valo kör gözünüz.
Hayır. Bunlar en çok izlenenler bu arada.
Abi şaka yapıyorum izlenenlerden.
Evet, en çok izlenenler bunlar olmuş. Favori etiketimiz Türkçe ve I R L'miş.
Bunu izleyen
İfadelerimiz acayip tutmuş. yetmiş iki bin kere Atadoğan artı bir kullanılmış. yüz bir bin kere O yedi kullanmışsınız. yüz yirmi iki bin kere I Insta. seksen yedi bin kere adam geldi. yetmiş bin, yetmiş bir bin kere de S. Bu normalde daha fazla olurdu ama gelen geçen bize çaktığı için olmadı herhalde. En iyi klibimiz buymuş. üç yüz elli beş milyon yedi yüz yedi bin seksen iki sadakat puanı kullanılmış.
Üf.
<chuckles>
Hepsi de sikilmiş.
Toplamda iki yüz altmış dokuz bin takipçi kazanmışız. kırk bin abone. yirmi beş bin kişi abonelik hediye etmiş. yüz elli kere baskın yapmışız. iki yüz seksen kere bize basmışlar. beş tane ortak yayın yapmışız. Gelelim fasulyenin faydalarına.
Bunlar neye göre acaba?
Para bence.
Para mı? Hayır canım, ne para bence. Rashford Emir
Oğlum Rashford Emir, Rashford Emir ne parası amına koyayım?
Rashford Emir'e abone olurken anamıza avradımıza sövüyor amına koyayım, yine on liram gitti diye diyorsun ki Rashford Emir.
<laughs> T K Recep kardeşim de orada ya.
Ee, Şopar doksan üç, Esnaf, Chefs bin dokuz yüz beş, Sikici Curry otuz, Rashford Emir, Angel of Death, T K Recep, ee, Robin Hood, Selim Altıparmak.
Hı. Ama harbi neye göre bu acaba ya?
Mesaj
Bence
En çok izleyenler
sayısı değildir
karışık abi.
mi?
herhâlde.
Karışık. Donator ve izleyici gibi bir şey bu herhalde.
Ya
Bence de amına koyayım.
Aynen.
Bence en çok izleyenler.
Evet.
Abi en çok izleyen değildir.
En çok izleyenler ve bence en çok destekleyenler.
Aynen. Donate ve en çok izleyen.
Evet, olabilir.
Mesela Selim Altıparmak'ın hiç şeyi yok, mesajı yok.
Ya en çok, en çok...
Dört tane var.
Abi Selim Altıparmak kim bu arada amına koyayım?
Adamın dört
Geçen
Bilmiyorsun.
mesajı var. Demek ki en çok izleyenlerden biri.
ha mesela chat'e yazmıyordur, hep izliyordur.
Selim burada mısın?
Yok.
Yok.
Yine izliyor ama yazmıyor, değil mi?
Sessiz mi izliyor acaba, o yüzden mi?
Yazmak istemiyor çocuk.
Podcast gibi dinliyordur belki.
Bence bir şey diyeyim mi? Bunun, tele, bunun televizyonda full Ataberk abinin kanalı çık amına koyayım full.
O da olabilir. Televizyonda full açıksa. Bu arada e, korkunç saatler var ya. yedi yüz saat ıvır zıvır bizi izleyen. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkür ederiz her birinize ayrı ayrı. Kral beşinci sözü at. Nasıl yani? beş yüz yirmi altı saat mesaimiz var, orada yokuz. Ben rekor yedi yüz gördüm. yedi yüz saat izleyen.
yedi yüz saat ben izlememişim amına koyayım.
Sen kaç?
Oğlum
yedi yüz doksan altı
altı yüz doksan
ben ha,
saat İlker Güner'miş.
bir var. Duvar kağıdı kötü. Gelsenize seçelim chat. Duvar kağıdı seçelim. Sonra da yayına başlayalım. Hepinizi sikerim şimdi ha. Rehin aldınız bizi. Nasıl chat'e yükseliyorum böyle aradan. Böyle çok ilginç bir durum şu. Başka bir yayıncı chat'ine dönüp hepinizi sikerim dese böyle. Burada kıyamet bizim chat'in sikinde olmuyor, farkında mısınız?
Keriz diyorlar.
Bak şu anda tamamen şey fotoğraf öneriyor. Atatürk fotosu koy, <laughs> Fenerbahçe koy falan filan. Hiç zerresi. Yani evet değişiyiz amına koyayım. Bir tık ilginçiz arkadaşlar ama biz de birbirimizi böyle seviyoruz. Ne yapacaksın?